Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin yirmi iki model sıfır kilometre Toyota Corolla arkadaşlar. Müşterimiz aracını bayiden alır almaz bize geldi. Biz de aracımıza öncelikli olarak LLumar A T R serisi cam filmi, e, Tech Kristal üç yıl garantili seramik kaplama, yüz elli mikron yüzde yüz P P F, e, poliüretan boya koruma filmi ile ön kaputumuzu ve farlarımızı koruma altına aldık arkadaşlar. Bunun yanında aracımızda ön ve arka orijinal park sensörü yoktu ve aracımıza ön arka orijinal park sensörü uyguladık. Şu anda sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar müşterimiz aracını sıfır alır almaz direkt dükkanımıza geldi. Öncelikli olarak aracımızın önünü, ön burun kısmını dış etkenlerden korumak için gördüğünüz gibi yüz elli mikron yüzde yüz P P F boya koruma filmi ile koruma altına aldık. Ve aynı şekilde farlarımızı da. Aracımızda orijinal park sensörü mevcut değildi. Gördüğünüz gibi ön arka park sensörlerimizi uyguladık. Yan camlarımıza LLumar A T R otuz beş cam filmlerimiz. Arkadaşlar aracımız beyaz olmasına rağmen bakın şöyle göstereyim arkadaşlar. Orijinal park sensörlerimiz ve aynı şekilde Tolga çalıştır arabayı, tak geri vitese. Arkadaşlar seramik kaplamamız gerçekten. Eğer ki istersek buradan, e, ön park sensörümüzü iptal edebiliyoruz. Buradan tekrar açabiliyoruz arkadaşlar. Bakın aracımızda zaten orijinal geri kamera mevcuttu. Biz de park sensörünü ilave ettik. Aracımızı güneşin zararlı ışınlarına karşı LLumar cam filmiyle, dış korozyona karşı Tech kristal seramik kaplamamızla ve, e, ön taş vuruklarına karşı yüz elli mikron yüzde yüz P P F boya koruma filmiyle koruma altına aldık arkadaşlar. Aracının müşterimize hayırlı olmasını diliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Aracını seven, aracını değer veren herkesi bekliyoruz. Herkese hayırlı işler.